Evde kal Acıpayam, evde kal Türkiye. Sevgili öğrencilerim, ben Kadir Can, Denizli Acıpayam Cumhuriyet İlkokulu üç A sınıfı öğretmeniyim. Bugün sizlerle Türkçe dersinden eş sesli yani sesteş kelimeler konusunu işleyeceğiz sevgili öğrencilerim. Haydi dersimize başlayalım. Kır. Hemen şu cümleyi okuyalım sevgili öğrencilerim. Rüzgar kırdı. Bak ağacı rüzgar kırmış sevgili öğrencilerim. Kırmak. Buraya bakalım. İkinci resmimizin altındaki cümleyi okuyalım. Koyunlar kırda yayılır. Kır, kır. Yazılışları aynı ama anlamları farklı. Biri ağacın kırılması, biri ise doğa, tabiat. İkinci slaytımıza geçelim. Dil. Buradaki dil nedir? Organ sevgili öğrencilerim. Kocaman dil görüyorsunuz. Burada ise yabancı dil öğrenelim. Yabancı dil, Türkçe, İngilizce, Almanca, Fransızca gibi dil sevgili öğrencilerim. Buradaki dillerin yazılışını görüyorsunuz aynı ama anlamları nasıl? Farklı. İn. Burada ayıyı görüyorsunuz. Ayı inde yaşar değil mi sevgili öğrencilerim? İn ayı yuvasıdır. Ayının eviymiş sevgili öğrencilerim. Burada ise yukarıdan aşağıya in. Yukarıdan aşağıya in. Buradaki in ile buradaki inin yazılışları aynı ama anlamları farklı sevgili öğrencilerim, görüyorsunuz. Bit. Bit düştü saçıma. Bit biliyorsunuz arkadaşlar bir canlı. Su kaynakları bitti. Buradaki bitmek sona ermek anlamında. Buradaki ise hayvan anlamında görüyorsunuz. Yazılışları aynı. Bit, bit ama yazılışları aynı ama anlamları farklı. Gördüğünüz gibi. Uç. Uç, kuş uç. Havaalanma. Bakın görüyorsunuz, görüyorsunuz sevgili öğrencilerim. Havaalanma anlamında uç. Evet, burada ise kalemime uç al. Kalemin ucuna tak, yaz yazmak için ucuna takılan araç görüyorsunuz. Yazılışlar aynı ama anlamlar farklı sevgili öğrencilerim. Kara. Kara göründü. Kara toprak parçası burada. Burada ise geceler çok kara. Burada ise görüyorsunuz arkadaşlar geceler çok kara, siyah anlamında. Kat. Apartman sekiz kat.
Yeme tuz kat. Bakın anlamlar ne kadar farklı sevgili öğrencilerim. Yazılışları aynı olduğu halde anlamları farklı. Yani sesteş kelime diyoruz biz bunlara. Dolu. Kocaman dolu yağdı. Bardak çok dolu. Dolu, dolu. Yazılışlar aynı ama anlamlar farklı. Yaş. Yaşın kaç? Altı çok yaş. Buradaki yaş sene, geçen sene, doğduktan sonra geçen sene demek sevgili öğrencilerim. Burada ise ıslaklık anlamında ama yazılışları aynı. Yani sesteş kelime. Öğüt. Öğütlerimi iyi dinle. Öğüt burada nasihat anlamında biliyorsunuz. Unu iyi öğüt, yani parçala. Küçük küçük parçalara ayırmak. Değirmende görüyorsunuz buğdayları ne yaparız? Öğütürüz değil mi sevgili öğrencilerim? Bunlara ne diyoruz biz öğütün? Sesteşi bu işte arkadaşlar. Far, anlamları farklı, yazılışlar aynı görüyorsunuz. Bağ. Ü- üzüm bağda yetişir. Ayakkabını bağla. Bağ, bağ. Al. Kanım gibi al bayrağım. Bana araba al. Buradaki renk al kırmızı, yani renk kırmızı rengini anlatıyor. Burada ise bana araba al, almak sevgili öğrencilerim. Satır. Satır ile et kesti. Görüyorsunuz kurbanlarda kullanıyoruz değil mi bu satırı? Evet. Burada ise satır satır okudum. Bu şekilde böyle satır satır okudum diyor arkadaşlar. Satırların anlamları farklı. Sol. Çiçek solmuş. Buradaki sol solmuş. Yani kurumaya yüz tutmuş. Sol elim. Sol, sol. Yazılışları aynı, anlamları farklı. Yani sesteş kelime. Taş. Süt taştı. Taş çok ağır. Buradaki taşla buradaki taşın yazılışları aynı ama anlamları farklı görüyorsunuz sevgili öğrencilerim. Aç. Karnım çok aç. Kapağı aç. Evet. Görüyorsunuz sevgili öğrencilerim. Aç, aç. Yazılışlar aynı ama anlamlar farklı. İç. Arabamın içi kocaman. Her gün süt iç. İç, iç. Yazılışlar aynı, anlamları farklı. At.
Topu bana at. At çok hızlı koşuyor. Buradaki at, at. Sesteş kelime görüyorsunuz. Yol. Kadın saçını yoldu. Bu yol çok uzun. Yol, yol. Yazılışlar aynı, anlamlar ise farklı. Yani sesteş kelime. Düş. Çocuk düştü. Güzel düş gördü. Düşmek, araba, bu bisikletten düşme, düşmüş yani yuvarlanmış görüyorsunuz arkadaşlar. Kaza yapmış. Burada ise rüya görmüş. Yazılışlar aynı, anlamları farklı. Yani sevgili öğrencilerimin sesteş kelime diyoruz biz bunlara. Çay. Çok çay, çay çok hızlı akıyor. Çay kan kırmızı olmuş. Çay, çay. Yazılışlar aynı. Anlamlar farklı. Yağ. Kar çok yağdı. Zeytinyağı çok hafif. Yağ, yağ. Ben. Ben İngilizce öğrendim. Ben çok yakışmış. Buradaki ben şu arkadaşlar. Şu görüyorsunuz, buna ben deniyor. Evet, yazılışları aynı ama anlamları farklı. Yani sesteş kelime. Eş sesli kelime. Kaz. Kaz yavrularını al. Yolu kaz. Kaz, kaz. Yazılışları aynı, anlamları farklı. Kız. Kız çok güzel. Babam çok kızdı. Kız, kız. Yazılışları aynı, anlamları farklı. Yazılışları aynı, anlamları farklı olan kelimelere biz eş sesli veya sesteş kelimeler diyoruz. Sevgili öğrencilerim, dersimiz burada bitti. Sevgili öğrenciler, evde kalın, sağlıklı kalın. Sizi çok seviyoruz. Bugünler elbet geçecek.